Fantastik sinemaya birden hücum ettiniz. Bizim çocukluk düşlerimizin en büyük kahramanı Uçan Adam. Tom Taylor Amerika'da e, serial filmler halinde bunu çekmişti bin dokuz yüz kırklarda. Siz altmışlı yılların sonuna doğru Uçan Adam'la başladınız. Nasıl oldu bu Uçan Adam?
Şimdi nasıl oldu? O zaman ben çok fakir bir filmciydim. Yeni Melek sinemasının karşısından geçerken Uçan Adam'ın afişini gördüm. Çıktım yukarı. Sabahattin Tulgar diye bir arkadaşın filmleriymiş. Dedim bunları Adana bölgesine satar mısın? Satarım dedi. Oynamış gelmiş, vizyonu bitti diye. üç bin beş yüz liraya Adana'ya aldım bunları.
Uçan Adamlar başladı sizinle birlikte.
Ee, şimdi o uçan adamlar, o zaman yani tek başına uçan adamı çekmeye cesaretim yoktu. Allah için şimdi söyleyeyim, itiraf edeyim. Sonra Son Gazetesi'nde Killing diye bir tefrika yayınlanıyordu. Müthiş okunuyordu. Dedik kötü adam bunu yaparsak uçan adamla beraber birbirine destek olurlar, ticari şansı çok büyür dedik ve öyle başladık biz bu işe. O kadar tuttu ki, yani düşünün Adapazarı'nda deprem vardı. E, millet evine giremiyordu. E, oynayan sinema, uçan adamı oynayan sinemaya ana baba günüydü. dört beş defa daha dolduracak adam dışarıda bekliyordu. O tutunca ikinciyi yaptık zaten.
Klink İstanbul'da.
Killing İstanbul'da yaptık, evet.
Uçan Adam'la ilginç.
Ve e, size söyleyeyim, çok başarılı filmlerde o zaman yeteri kadar para harcanmıştı, zengin çekilmişti, iyi çekilmişti. Yani bugün öyle bir avantür filmini çekmek de kolay değil yani.
Gerçekten.
Evet.
Hem e, refleks olarak hem e, fantastik bir dünya, düşlerin gelişmesi.
Evet. Evet.
Zaten o kadar çok sizin arkanızdan Klinkler çekildi ki imitasyonları, dişi Klink bile çekildi.
Çok çekildi. Evet.
<laughs>
Evet.
Sizin Uçan Adam olarak bir Galata Kulesi'ne e, gitmeniz var. Nasıl gittiniz? Uçan Adam Galata Kulesi'ne nasıl gider?
Ya şimdi çıktık biz onun şapkasına. Şimdi final çekecekmişiz. E, kavga ettik, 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 şapkaya kadar çıktık biz. Onun basamaklarında birbirimize vura vura oraya çıktık. Şimdi Killing baktım zincirle şeye çıkıyor. Pencereden içeri, tam şeyde, küllahının orada. <laughs> Şimdi o çıkınca ben de çıktım. Halbuki uçan adamın uçması lazımdı. Yani niye zincirle tırmansın ki?
Çizgi romanlar gidiyor.
Pervin Par vardı. Tabii.
Bayağı tutuyor. Kızıl Maske'yi de yapayım dediniz.
Evet, Kızıl Maske'yi yaptım. Sonra Casus Kıran'ı yaptım. Onu da biliyorsunuz herhalde.
Elbette Seda Ferda ile beraber.
Sevda Ferda ile beraber. Sonra Maskeli Şeytan'ı yaptık. En büyük zincir, evet, zincir, evet.
Bunlar tam bir zincir, fantastik sinemanın zincirleri. Biri tuttukça öteki gidiyor.
Evet.
Bir de e, siz kliniklerde şöyle üç beş bin kişi toplanıp sizi köprü üstünde seyrettikleri bir sahne varmış Haydarpaşa Garı'nda.
Ee, şimdi düşman trenle kaçıyordu. Kaçıyormuş. Ben köprüden, Haydarpaşa Köprüsü'nden trenin üstüne atlayacakmışım. Ee, kayarak pencereden içeri girecekmişim. Düşmanı yakalayacakmışım. Tamam mı? Şimdi tren karşıdan geliyor. Ben trene baktım baktım gözüm kesmedi. Korktum yani daha doğrusu. Geldi geçti gitti. Orada iki üç bin kişi vardı, birikmişti. Bir alkış. Seyircimiz çok terbiyeli ya. Vallahi billahi.
Çok seviliyordunuz ama.
Evet, çok seviliyordum. Ya kılıma zarar gelmesini istemezlerdi. Neyse, tren geldi, yönetmen dedi ki niye atlamadın? Dedim ya korktum arkadaş, gözüm kesmedi dedim ya. Ya İrfan sen atlarsın dedi. Ya atlarım dedim. Tren geri gitti. Bir daha aynı tempoda geri geliyor. Seyirci tezahürat yapıyor orada, tamam mı? Tren geldi geldi geçerken ben trenin üstüne atladım abiciğim. Atladım, trenin damı delindi belime kadar trenin içine girdim. <laughs> Hiç pencereden kayıp düşmanı yakalama diye bir mesele kalmadı. Tabii, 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 tabii.
Aşağı indiniz yakaladınız yani işte ah, uçan adamlar, şimdi kızıl maskeler <laughs> böyle yapıyordu bizim o düşlerimizdeki dünyanın içerisinde.
Ama kimse atlamazdı benden başka, onu söyleyeyim yani.
Gerçekten çok zor bir olay.
Kimse atlamaz.
Sezer Hanım, üzülmeyin. Bundan sonra babanıza kimse dokunamaz.
Size ve babanıza minnettarım.